Sapsarı saçları ve gülümseyen yüzüyle sürekli etrafa neşe saçan Polyanna artık üniversiteyi bitirmiş ve iş hayatına atılmıştır. İşini ve iş arkadaşlarını çok seven Polyanna etrafına da mutluluk ve enerji saçmaktadır. Oldukça eğlenceli ve başarılı bir çalışma gününü daha bitiren Polyanna için eve dönüş vakti gelmiştir.
Ah, hava ne kadar güzel. Bugün yürüyerek gideceğim eve. Çocuklar ne güzel oynuyorlar. Oh!
Talihsiz bir kaza. Polyanna başına aldığı darbenin etkisinden hemen kurtulmuş gibi gözükse de beyninin duygularını yöneten bölümünde geçici bir hasarla karşı karşıya. Haliyle verdiği tepkilerde ne yapması gerektiğini ya tam olarak kestiremiyor ya da yanlış yapıyor.
Pardon abla.
Ne pardonu be? Keserim topunuzu veletler. Hem nereden ablan oluyorum ben senin? Ay ne dedim ki ben şimdi? Niye üzüldü bu çocuk böyle? Neyse, başım ağrıyor zaten.
Böyle giderse mutsuzluğun üzerine kara bir bulut gibi çöktüğü büyük bir dramın içerisinde bulacak kendisini. Her geçen zaman Pollyanna'nın aleyhine. Pollyanna'yı bu dramdan kurtarmaya hazır mısın? Bazen duygularını beklemeye al. Günaydın. Ama Polyanna için çok da aydın bir gün değil. Fakat işle ilgili aklına gelen müthiş fikir, Pollyanna'nın gününün hatta kariyerinin oldukça iyi geçmesi için bir fırsat olabilir. Belki de dün akşamdan beri ilk kez kendini iyi hissediyor ve bir an önce hazırlanıp ofise gitmek için sabırsızlanıyor. Fikrini söylemek için Ali Bey'in odasına koşar adımlarla giden Polyanna, Ali Bey'in telefonda oldukça sinirli bir şekilde konuştuğuna şahit olur.
Kaç kere söyleyeceğim ya, kaç kere ha? Sizle mi uğraşacağım be?
Bu harika fikrini duyunca Ali Bey'in keyfi yerine gelir Polyanna. Konuşması biter bitmez gir odasına. Heyecanına yenik düşme ve biraz sabırlı ol. En azından öğle arasına kadar bekle.
Ama incelemediniz. Özellikle son...
Şimdi onunla uğraşamam Polyanna.
Aa, ne yaptım ki ben?
Olan biteni sadece kendi açından değil, başkalarının bakış açısından da görebilmelisin. Kendini ifade edebilmek için doğru zamanı beklersen hedeflerine de rahat bir şekilde ulaşabilirsin. Pollyanna'nın yapması gerekeni görmek için tıklayın.
Ali Bey sinirli gibi. Sakinleşene kadar beklesem iyi olacak.
Hmm, çok başarılı. Bugünün en güzel haberi.
Olan biteni sadece kendi açından değil, başkalarının bakış açısından da görebilmek, kendini doğru zamanda ifade edebilmek için duygularını beklemeye almak, hedeflediğin sonuca ulaşmana yardımcı olur.
Duygularına ortak bul.
İşte bu. Fikrimin beğenileceğini biliyordum.
Ali Bey'in projesini beğenmesi Pollyanna'yı sevindirmişti. Ancak sevinci biraz kısa sürdü.
Polyanna, raporları bugün teslim edebiliyor musun?
Etmeye çalışacağım Murat Bey.
Çalışma. Kesinlikle et.
Elimden geleni yapacağım efendim.
Çok kritik bunların bugün teslimi. Elinden gelenden fazlası lazım Polyanna.
Tamam efendim.
Bu üşengeçlikle hiç sanmıyorum yapabileceğini. Neyse bakalım. Becerebilecek misin görürüz. Merakla bekliyorum.
Ya ben de insanım. O kadar işimin arasında bir de bu raporlar. Of of. Performansımdan memnun değiller mi acaba? Bu lafları hak etmedim ki ben.
Murat Bey oldukça üzdü ve kaygılandırdı Pollyanna'yı. Acaba performansından memnun değiller miydi? En yakın arkadaşı Elif telefonda bile Pollyanna'da bir gariplik olduğunu sezmişti.
Polyanna, ne oldu? İyi misin?
Bilmiyorum Elif. Eh işte.
Bir yerlerde buluşup öğle yemeğini birlikte yiyelim istersen.
Neler hissettiğini ve neden böyle hissettiğini Elif'e anlat. Şu anda bu konuşmadan bahsetme ve duygularını belli etmemeye çalış. Hem yöneticinle arandaki meseleni anlatman yakışık almaz.
Seninle konuşmak çok iyi geldi.
Duygularını bastırmak yerine uygun ortamda uygun kişilerle paylaşmak stresini azaltır ve rahatlamanı sağlar. Ayrıca bu olumsuz duygulardan kurtulabilmen için bundan sonra ne yapabileceğine odaklan. Murat Bey'in tepkisinden hemen sonra istifa etmeyi dahi düşünmüştü Polyanna.
Neden sustum ki?
Yöneticisinin haksız yere çıkışmasını hazmedememişti. Neyse ki pire için yorgan yakmadı. Polyanna yoğunlaşan duygularının yatışmasını bekleyerek
Çabamın ve başarılarımın değil de sadece yetersiz kaldığım durumların görülmesi beni üzüyor.
ben diliyle derdini Murat Bey'e anlatması sayesinde hem stresini azalttı hem de meselenin çözümü için ilk adımı atmış oldu. Zararla oturmamak için öfkeyle kalkma. Elif'le verdiği çay molası ve Murat Bey'le yaptığı olumlu konuşma rahatlatmıştı Pollyanna'yı. Ama masasına oturur oturmaz acı acı çalan telefon yeni bir olumsuzluğun habercisiydi sanki.
Efendim.
Polyanna Hanım, arabanızın tamir süresinin biraz daha uzayacağını söylemek için aradım.
İki günde hallolacak işi iki haftadır yapamadınız. Köprüler de bakıma girdi. Neredeyse yarım günüm trafikte tıklım tıklım otobüsün içinde geçiyor ya.
Hemen ardından iş arkadaşının döktüğü kahve cabası.
Ya biraz dikkat et.
Pardon. Çok özür dilerim.
Ve o esnada kendisine soru sormaya gelen Ayhan.
Polyanna Hanım, dün attığınız mailde ekli dosya açılmıyor.
Ya ne demek açılmıyor? Sen becerememişsindir. Her işte benim başıma ekşimeyin.
Ne dedim ki ben şimdi?
Arabasının tamir süresi uzadı. Masasına kahve döküldü ve sonunda kendisine sadece soru soran Ayhan'a patladı Polyanna. E haliyle pişman ve vicdan azabı çekiyor.
Ne yaptım ben ya?
Bu duygulardan nasıl kurtulabilir? Duygularını değil, içinde bulunduğu durumu yönetmeli. Bu duyguları yok saymalı, görmezden gelmeli. Böylece yavaş yavaş azalıp yok olurlar. Posta kutuna düşen kredi kartı ekstreni görmezden gelmek, gelmemiş gibi davranmak, işlerini ne kadar bozacaksa her biri için önemli mesajlar içeren duygularına karşı benzer bir tutumda olmak aynı derecede kötü sonuçlar doğurur. Pollyanna'nın yapması gerekeni görmek için tıklayın. Pollyanna'nın bu kadar öfkelenmesinin sorumlusu kim? Köprünün bakıma girmesi, arkadaşının kazara masasına döktüğü kahve, sadece ona bir soru soran Ayhan, kendisi. Elbette kendisi. Köprünün bakımı, masasına dökülen kahve veya Ayhan'ın soru sorması. Şu anda bunların hiçbiri etki alanında değil. Fakat köprü bakımı ile ilgili bir şey yapamasa da mesela vapura binerek durumu yönetebilir ya da hatalı davrandığını düşündüğü Ayhan'dan özür dileyerek etki alanındaki bu durumu değiştirebilir.
Özür dilerim Ayhan. Başka şeylere moralim bozuldu, sana patladım.
Durumu değiştirme çabalarından sonra duyguları da değişecektir. Polyanna bu yaşına kadar belki de ilk kez birisine öfkelendi ve bağırdı. Öfkeyi dindirebilmek için kısa vadede yapılabilecekler şunlardır. Bir süre için bulunduğun ortamdan uzaklaşmaya çalış. Yavaş ve derin nefes alarak nefesini ve kalp atışlarını normale döndür. Düzenli ve nefes egzersizi uzun vadede de duygularını kontrol etmeni sağlar. Ayrıca ufak bir yürüyüş veya hafif bir egzersiz vücudunun ısınmasına, aklının ve duygularının soğumasına yardımcı olur. Farklı kelimeler kullan. İnsan beyni kelimelerle düşünür. Mesela ben bu sınavı kazanamam diyen biri asla o sınavı kazanamaz. Çünkü bu sözler düşüncelere dönüşecek, düşünceler duygularına yön verecek ve kazanamayacağım kaygısı strese neden olup onun verimli çalışmasına engel olacaktır. Bu yüzden kullanacağın kelimeler oldukça kritiktir.
Bizim bölümden ilk yardım eğitimine yarın sen katılacakmışsın Polyanna. Selim Bey seni seçmiş.
Sizce Polyanna ne söylemeli?
Aman keşke başkası seçilseydi bu eğitime. Bir sürü işimin arasında hem başka planlarım vardı yarın için.
Keşke diyen kişi her fırsatta bir sıkıntı, iyi ki diyen kişi ise her sıkıntıda bir fırsat görür. Pollyanna'nın söylemesi gerekeni görmek için tıklayın.
İyi ki ben seçildim bu eğitime. Bu eğitim sayesinde bir hayat bile kurtarabilirim.
Keşkeleri azaltıp iyi kilere yer aç. Ancak bu şekilde hayatın senin için planladıklarını algılamaya ve size sunacağı hediyeleri kabul etmeye başlayabilirsiniz. Unutma, her şeyin iyi bir yönü vardır. Bazen zor da olsa onu bul ve söyle kendine.
Hafta sonu iki günlük Antalya kaçamağının uzun süredir hayalini kuruyordu Polyanna.
Polyanna, bu hafta sonu Antalya yağmurluymuş.
Sizce Polyanna ne söylemeli?
Tam iki aydır beklediğim tatil ve yağmur var Antalya'da. Olsun.
Amaları V'lerle değiştirmek olumsuz duyguya saplanıp kalmanı engeller ve önündeki alternatifleri, farklı imkanları görmene yardımcı olur. İyimser olmaya çalış.
Peki, size de iyi günler. Bugün olumsuz cevap veren altıncı müşteri.
Sizce Polyanna ne söylemeli?
Ama olacak bu iş. Mutlaka bir satışı tamamlayacağım bugün.
Olmayacak bu iş yerine olacak bu iş. İyimserlik elbette bir problemi tek başına çözmeye yetmez. Ancak düşünce mekanizmanı geliştirir, yeni yollar denemek üzere seni cesaretlendirir ve iç motivasyonunun yüksek kalmasını sağlar. Kötümserlik ise hislerine yoğunlaştırır ve problemleri içinden çıkılmaz bir hale getirir. Farklı açılardan bak. Bazen işin içinden çıkılamayacak bir problemle karşı karşıya kaldığını zannedebilirsin. Ancak farklı bir bakış açısıyla bu problemin çözümü sandığından çok daha kolay olabilir. En meşhur gösterisi kilit açma olan ünlü bir illüzyonist tüm kapıları açabilmekle övünürmüş. Küçük bir kasabanın bilgesi bunu ispat edebilmesi için illüzyonisti kasabasına davet etmiş. Bilge illüzyonisti bir hücreye yerleştirmiş ve kapıyı kapatmış. Maharetli illüzyonistimiz işe koyulmuş ama kapıyı açamamış. İki saat içinde pes etmiş ve kapının üzerine yığılmış. Zaten kilitli olmayan kapı illüzyonistin yığılmasıyla birlikte açılmış. Hayatta bazı kapılar açık olmasına rağmen zihnimizde kapalı olabilir. Hatta kilitli olduğu için nasıl açılması gerektiği üzerine düşünmeyiz bile. Ama bu hikayede de gördüğün gibi bazen çözüm hiç ummadığın kadar kolay olabilir. Bunun için farklı bakış açıları geliştirmeye çalış. Nasıl hissetmek istiyorsan öyle davran. Birçok yönetici adayının uzun süredir beklediği terfi birazdan açıklanacak. Ama Polyanna kendine güvensiz bir şekilde kollarını önünde kapatmış ve umutsuz bir şekilde bekliyor. Beynimiz beden hareketlerimizi yorumlar ve buna göre hikayeler kurgular. Pollyanna'nın bu mutsuz ruh halinden kestirme yoldan kurtulması için güçlü durması ya da kızgın olduğu zamanlarda gülmeye çalışması, yani davranışlarını değiştirmesi en pratik yoldur. Sayenizde Polyanna eski benliğine kavuştu. Artık eski günlerdeki gibi her şeye pozitif bakabiliyor ve mutlu.
Hava ne kadar güzel. Ah, mis gibi.
Aytencim, birer kahve içelim mi? O kadar mutluyum ki Ayten, yarın sabah erkenden kalkıp yoğun ve stres dolu işime gideceğim. Gergin geçen toplantıları, öfke patlamaları geçiren iş arkadaşlarımı şimdiden özledim.
Peki onun gibi biri olabilmek mümkün mü? Elbette değil. Ancak mutlu olabilmek için hayali bir karakter olan Polyanna gibi olmamız gerekmiyor. Yeri geldiğinde üzülmek, yeri geldiğinde sinirlenmek gibi insani duygulardan yoksun olmamız imkansız. Ancak bu duyguları kendimizin ve çevremizin lehinde kullanabiliriz. Bunun yolu da duygularımızı yönetebilmekten geçiyor. Duygularını yönetebilmek için Pollyanna'nın dramına son verirken yaptıklarını kendin için de yapmalısın. Hoşça kalın.